Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Erden Timur'un basın toplantısını dinledik. Erden Timur özetle şunu söylüyor. Benim üstüme çok geldiler. Bu noktada yönetim kurulu içerisinde yalnız bırakıldığımı düşünüyorum. E, ihtiyacım olmadığı halde, hiç tevessül etmeyeceğim halde e, transferlerden komisyon aldığımı iddia ettiler ve bunlar dayanılmaz noktaya geldi. Bu noktada ben e, şampiyonluk yarışındaki motivasyonu bozmamak adına dişimi sıktım ama e, artık tutunacak dalım kalmadı ve bırakmanın en doğru karar olduğunu düşündüm. Halbuki ben bu işi bırakmak istemiyordum. Çünkü futbolcularla birlikte olmak, futbol takımını yönetmek, bu işin içerisinde yer almak, Galatasaray'da çok daha etkin bir rol almak hoşuma gidiyordu. İstemeye istemeye bırakıyorum dedi. Demek ki bu sözlerden şunu anlıyoruz. Erden Timur'la ilgili yapılan spekülasyonlara gerekli yanıt Dursun Özbek tarafından verilmedi. Çünkü Galatasaray'da siyaseti yönetmeye çalışan ya da Galatasaray'da eskiden beri söylediğimiz Galatasaray çok büyümesin ama bizim olsun düşüncesine hakim olan bir grup, bir güç, yani derin Galatasaray olarak tanımlanan ya da işte ne şekilde tanımlarsanız tanımlayın, Dursun Özbek'i de etkisini etkisi altına almış ve e, bu şekilde e, Erden Timur'u tasfiye etmeye karar vermişler ve bunu değişik yollardan, kimi zaman belden aşağı vurarak, kimi zaman dedikodu yaparak, kimi zaman Erden Timur'un ifadesine dayanarak söyleyecek olursak e, sosyal medyadaki trolleri aracılığıyla gerçekleştirmeye çalışmışlar. Bunu net bir biçimde görüyoruz. Ben e, transfer operasyonlarında Erden Timur'un yanlışlar yaptığını düşünüyorum ama para aldı ya da işte komisyon alıyor iddiasına e, kapı aralayamam asla. Böyle bir şeyin olduğundan bahsedemem. E, çünkü zaten ihtiyacı yok böyle bir şeye. Kendisi de dile getirdi. Ama e, iki tane menajerle yapıyor olması bu işleri çoğunlukla. Onlardan bir tanesi İtalyan Gardi, bir diğeri de Uğur Avadan, İtalyan Gardi ile çalışan bir menajer. Abdülkerim'in menajeri aslında. Abdülkerim vasıtasıyla işte Erden Timur'la tanışıyor. Abdülkerim'in e, transferi vasıtasıyla ve Galatasaray'ın Mertens, Icardi, e, Torreira e, gibi pek çok transferinde inisiyatif kullanıyor. Dolayısıyla iki e, menajerle bu işleri götürüyor olması, e, Cenk Ergün'ün sportif direktör olarak bu işlerin dışında tutulmuş olması bence bu tür dedikodulara zemin hazırladı. E, buna e, izin vermemeliydi Erden Timur. Erden Timur'un yaptığı yanlış bu olabilir. Ben bunu görüyorum ama asla e, para aldığı, bu işlerden nemalandığı, kişisel zenginleşmesini sağladığı yönündeki iddialara katılmıyorum. E, bu noktada Galatasaray zarar görmüş müdür? Büyük bir zarar gördü. Dün Fenerbahçe şampiyonluk kutlaması çerçevesinde e, Mourinho'yu getirdi. Mourinho iddialı açıklamalar yaptı. Camiasını havaya soktu ki Ali Koç bu havayla birlikte Aziz Yıldırım'a karşı hafta sonu yapılacak seçimi kazanacak. İşte Mourinho'ya e, limitlerini de aşacak, e, her türlü e, ceza tehlikesini de göze alacak şekilde bir bütçe verecekler, transfer bütçesi ve e, çok daha güçlü bir takım kuracaklar. Bu durumda Galatasaray'ın da e, çok daha atik davranması gerekirken Galatasaray kan kaybı yaşıyor Erden Timur'un ayrılmasından dolayı. Çünkü Erden Timur eleştiriye açık e, bazı e, faaliyetler de yapmış olsa, yani icraatlarında eleştiriye açık noktalar da olsa genel itibariyle başarılı olmuştu. E, bu elbette ki Galatasaray için bir e, sorun, çok büyük bir sorun e, ve Galatasaray taraftarı buna tepki gösterecektir. Bunu net bir biçimde görüyorum. E, belki de Dursun Özbek e, bu kendisine yönelik içeriden yapılan, camia içerisinden bahsettiğim güçlerin yaptığı baskıyı e, bertaraf edebilmek adına bir cesaret de bulabilir kendisinde e, ya da buna mecbur kalacaktır. Çünkü e, Erden Timur'la birlikte Galatasaray iki sezondur iyi takımlar kuruyor ve hedefe ulaşıyor. İki sezondur arka arkaya şampiyon oluyor. Ama çok doğru bir şey söyledi. Buna katılmamak mümkün değil. Galatasaray'da sürdürülebilir başarılar elde edilemiyor. Çünkü Galatasaray'da Galatasaray'ın büyümesini istemeyen, Galatasaray büyürse bizim elimizden çıkar, küçük olsun bizim olsun diyen bir anlayış var ve maalesef bu anlayış hala hakim. Dolayısıyla bu anlayışı yenmek lazım Galatasaray'da. E, Dursun Özbek'in Mustafa Cengiz'e kaybettiği ara seçimde bir Ocak ayında yapılmıştı. Bu anlayışın belli ölçülerde seçimde yenildiğini, çünkü Galatasaray'a yeni katılan genç kongre üyelerinin e, bu köhnemiş e, ve Galatasaray'ı durduran anlayışa tepki gösterdiğini, devrim niteliğinde bir seçim olduğunu söylemiştik ama bu anlayış tekrar hortladı gördüğümüz gibi e, ve Galatasaray'ı yönetmeye kararlı gözüküyor. Galatasaray'ın yirmi dört yıldır UEFA Kupası, Avrupa'dan kupa alamamasının nedeni de aslında bu küçük olsun bizim olsun anlayışının Galatasaray'a yerleşmiş olması, bunun ortadan kalkması yönünde bugün çağrı yapmış oldu aynı zamanda Erden Timur. Bu çağrıyı olumlu buluyorum. Ben Erden Timur'un her zaman söylüyorum, bu işi bırakmak istemediğinden adım gibi emindim. Bunu defalarca dile getirdim. Kendisi de bugün deklare etmiş oldu. Ben asla bırakmak istemiyordum ama böyle icap etti diyor. Mecbur kaldım, beni mecbur ettiler, adeta beni tasfiye ettiler diyor. Bu noktada Dursun Özbek'in harekete geçeceğini, çünkü Galatasaray taraftarının şu dakikadan itibaren Galatasaray yönetimi üzerinde, özellikle de yönetim kurulu başkanı üzerinde çok ciddi, çok büyük bir baskı oluşturacağını düşünüyorum. Galatasaray bir an önce toparlanmalı, Galatasaray transferleri için harekete geçmeli ve Avusturya kampına dokuz Temmuz'a kadar transferleri büyük ölçüde ana mevkiler açısından yetiştirmeli. Hep söylüyorum, iki tane orta saha, bir tanesi hücuma yönelik, bir tanesi merkez orta saha. Savunmanın sağına soluna adamlar alınabilir. E, gidecek oyuncuların yerlerine oyuncular alınabilir. Dolayısıyla zaman kısa ve bu kısa zaman içerisinde bu tür problemlerle uğraşmamalı Galatasaray. Bu bir lüks. İbrahim Hatipoğlu'ndan bahsediliyor. Muhasip üye olarak şu anda yönetim kurulunda yer alıyor. Galatasaray Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin başkanlığını yapmıştı. E, ve e, makine mühendisi. Futboldan ne kadar anlar bilmiyorum ama İbrahim Hatipoğlu'nun e, bu işleri yapabileceğinden bahsediliyor. Yani Erden Timur'un yerine transfer işlerini yapacağından bahsediyor. Bu transfer işleri kolay değildir. Ama tabii yönetme mahareti e, gerektirir. Yani yönetme maharetiyle birlikte e, sadece yönetme değil, futbol siyasetini bilmek, uluslararası ilişkilere, futbol piyasasında network'e sahip olmak ki network sadece telefon numarasını bir, bir, birkaç kişinin önemli insanların telefon numarasını rehberinizde bulundurmak değildir.
E, bu önemli insanlara teklifsiz gidebilmek, bu önemli insanları ikna edebilmektir network aynı zamanda. Buna sahip olmak ve tecrübeye sahip olmak lazım. Bu işin hukuksal kısmını çok iyi bilmek lazım. Dolayısıyla bu konularda kendisi yeterli midir bilmiyorum ama halihazırda ben Dursun Özbek'in yerinde olsam Galatasaray'ın menfaatleri çerçevesinde e, giden düzeni e, daha iyiye e, sevk etmekle birlikte değiştirmezdim. E, bu Galatasaray için e, çok ciddi bir sorun olarak gözüküyor. Galatasaray'ın bu sorunu aşması lazım. Erden Timur'un söylediklerinin e, genel itibariyle haklı olduğunu düşünüyorum. Ama Erden Timur'un da yaptığı yanlışlar var. Çünkü bazı me- basın mensuplarına çok fazla tolerans gösterdi. Onlara bilgi verdiğini biliyorum. E, bazılarına hiç pas vermedi. Bu Erden Timur'un e, kimilerince istenmeyen adam ilan edilmesine neden oldu. Sevilmeyen bir kişilik olmasına neden oldu. Kendisinden nemalananlar için de baş tacı edildi. Bu noktada çok daha adil davranabilirdi. Özellikle medya ile kurduğu ilişkiler açısından. Bilmiyorum e, camianın diğer geri kalan kısmıyla ne tür ilişkiler kurdu. Ama e, ben transferden e, pay aldığı, nemalandığı şeklindeki iddiaların kesinlikle yanlış olduğunu, doğru olmadığını düşünüyorum. Bir kez daha söylüyorum yeni katılanlar için. E, transferleri sadece iki menajer üzerinden ağırlıklı olarak yüzde doksan beş ölçüde oranda iki menajer üzerinden yapması maalesef bu spekülasyonlara zemin hazırladı. O bakımdan e, ben bu işin zaten baştan beri bu şekilde cereyan ettiğini e, biliyorum. E, bu düşüncemi de sizlerle paylaşmak istedim. Ben hala e, Erden Timur'un e, bu noktada e, Erden Timur'un hala bu noktada e, geri döndürülebileceğine inanıyorum. Çünkü kendisi bir şekilde futbolcularla ilişkisini sürdüreceğini söylüyor. Bakalım önümüzdeki günler bize ne getirecek? Bakalım bundan sonraki süreçte Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek nasıl bir açıklama yapacak? Onun da bu basın toplantısından sonra bir açıklama yapması zaruri hale geldi. Bunu bekliyorum ben. Bence Erden Timur'u bir şekilde ikna etmeye çalışacak Dursun Özbek. Çünkü hala yönetim kurulu atamaları gerçekleşmedi. Böyle bir gerçeklik var. Daha doğrusu yönetim kurulunda görev dağılımı gerçekleşmedi. Bu görev dağılımının yapılması bekleniyor kısa sürede e, ve Sportif A Ş atamaları gerçekleşecek. İddiaya göre Abdurrahim Albayrak Sportif A Ş'de yer alacak ve futboldan sorumlu olacak. E, Futbol içerisinde inisiyatif kullanacak. E, Erden Timur yerine Abdurrahim Albayrak'ın çok daha etkin davranacağından bahsediliyor. E, Bu da olasılıklar dahilinde olabilir ama bu noktada giden e, var olan düzenin e, geliştirilmesi gerekiyor, bozulmaması gerekiyor. O yüzden ben Erden Timur'un devam etmesinin daha doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ve hala bir şans olduğuna inanıyorum. E, Dursun Özbek'in yapacaklarını da bu çerçeveden baktığımızda merakla bekliyorum. Zaniolo Amrabat e, takası Fiorentina ile Galatasaray arasında bir gerçek. E, Bastoitit e, me, kuzeni ve e, temsilciliğini üstleniyor e, Sofyan Amrabat'ın. O da bunu doğruladı ama Galatasaray e, Zaniolo'yu vererek Amrabat'ı almaz. Yani bu iş futbolcu verdim, futbolcu al şeklinde basit bir takasla çözülmez. Galatasaray'ın para da istediğini biliyorum. Eğer e, Fiorentina Galatasaray'a Amrabat'ın bütün hakları artık para verirse E, istediği parayı verirse ki bu e, Amrabat'ın karşılığında artı on milyon euro olacak. E, bunu kabul ederse Fiorentina bu transfer gerçekleşebilir Galatasaray'dan ama ben Sofyan Amrabat'ın çok iyi bir futbolcu olmakla birlikte Galatasaray'ın e, bugünkü ihtiyacına yönelik bir profil olmadığını düşünüyorum. Çünkü o da Torreira gibi defansif orta saha oynuyor. Merkez oynama e, olasılığı da var ama daha fazla merkez oynama yeteneği yüksek oyuncularla orijinal mevki orta sahada merkez çift yönlü oynama özelliği olan oyuncularla Galatasaray'ın ilerlemesinin çok daha doğru olduğunu düşünüyorum. E, Rafa Silva önemli bir opsiyon Galatasaray için. Hala boşta, Al Saad'la anlaşamadı. Portekiz basını da Galatasaray'la anlaşma olasılığının yüksek olduğunu söylüyorlar ki Galatasaray'ın aylar öncesinden Rafa Silva'nın temsilcisiyle görüşme yaptığını, e, bu görüşmelerde olumlu sonuç alamasa da iyi ilişkiler geliştirdiğini biliyorum. Rafa Silva ikna edilebilir. Bir kez daha söylüyorum, Okan Buruk'un sözleşmesinin uzatıldığı, Mertens'in e, sözleşmesinin bir yıl daha uzatıldığı e, yönünde bu hafta içerisinde bir deklarasyon bekliyorum Galatasaray yönetiminden ve Mertens'in yanında Rafa Silva'nın e, transfer edilme olasılığı çok yüksek çünkü görüşmeler yeniden başladı. Rafa Silva e, Katar kulübüyle Al Saad'la anlaşamadıktan sonra e, yeni bir değerlendirme yaptı. Galatasaray'la birlikte Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilir. E, bunu düşünüyor. E, ben e, bir kez daha söylüyorum, Mourinho ile birlikte belki Fenerbahçe şampiyon olmuş kadar sevindi ve e, önemli bir hava yakaladı ama e, Mourinho ile işlerin yüzde yüz e, yolunda gideceğinin de garantisi yok. Bu çerçevede e, Galatasaray rekabette geri kalmamak adına e, var olan düzenini geliştirerek e, korumalı ve sürdürmeli. E, bu çerçevede Dursun Özbek'in yapacaklarını merakla bekliyorum. Beşiktaş'ta bu arada teknik direktör arıyor. Fatih Terim'in Beşiktaş'ın gündeminde olduğundan bahsediliyor ama e, bunu doğrulayan bir açıklama Hasan Arat'tan ya da Fatih Terim'den gelmedi. Fakat ikili arasında bir fikir teatisi olmuş, bunu biliyorum. E, ama ben e, kişisel anlamda baktığımda e, Fatih Terim'le Beşiktaş'ın bir araya gelmeyeceğini, çünkü Fatih Terim'in hepimiz de biliyoruz, Galatasaray'la isminin özdeşleşmesinden dolayı daha önce olduğu gibi Beşiktaş'tan Fenerbahçe'den gelen tekliflere e, evet demeyeceğini düşünüyorum. E, Beşiktaş e, önemli bir hamle yapmak istiyor. Mourinho ile anlaşamadığı için e, Fenerbahçe'ye karşı bir kontra hamle yapmak istiyor. E, Xabi Alonso ya da Pochettino, Xabi Alonso diyorum düzelterek, Xavi Hernandez, Barcelona'dan ayrılan Xavi Hernandez e, ve Pochettino, Mauricio Pochettino, Arjantinli teknik direktör, biliyorsun son olarak Chelsea'de çalışmıştı. İkisinden birini e, göreve getirmek istediği yönde bir bilgi var. Bu bilginin de doğru olduğunu düşünüyorum ama bu iki teknik direktörün de Beşiktaş'a gelme olasılığının son derece zayıf olduğunu, Beşiktaş'ın bir yerli teknik direktörle yola devam edeceğini e, düşünüyorum. Edindiğim bilgi bu yönde. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. E, sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.